Ha, çekiyor. Baba, ne yapıyorsun?
Ellere hanım canım ellere vay.
Ha? Baba, baba, ne yapıyorsun?
Türkü söylüyorum oğlum, türkü söylüyorum.
İyi, tamam.
Le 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 vay.
Şurada da bir tane şey yanıyor. Şey, soba yanıyor. İşte bilmezsiniz, soba yanıyor. Küçük soba burası. Şimdi sabah oldu. Burası da duvar ama demirden. Daha da yıkılmaz burası. Babam su boyu yaptı. Ve de burasını yaptı. Pantolonu da buraya atmış. Ondan sonra da tane de suya koymuş. Görüşürüz.
Birazdan kahvaltı yapacağız.
Bay bay.
Aç olan insanlara Allah kolaylıklar versin. Buyurun gelin sofrada kahvaltı yapalım. Burası uzak ama gönlümüz yakın olsun size. Buyurun gelin burada sabah sabah kahvaltı yapalım. Çayımız var. Ondan sonra yumurtamız var, peynirimiz var, zeytinimiz var, sucuğumuz var, yoğurdumuz var. Olmaz mı? Tamam, bu kadar yeter. <laughs>